Yeni bir videodan, yeni bir My Team kariyeri bölümünden herkese merhabalar. F1 22 BMW kariyerinde bu hafta sonu Singapur'dayız ve sonunda beklemiş olduğumuz iki şasi güncellemesi de aracımıza yerleşmiş durumda.
Okay, we've had the new parts come through the fabrication process. We'll have them with us for the next Grand Prix. How do you want us to deal with this one?
Bu hafta sonundan itibaren artık lastik aşınması konusunda sorun yaşamayacağımızı umuyoruz.
Thanks for handling that.
Büyük olasılıkla artık aracımız lastiklere çok daha nazik şekilde davranacak. Diğer önümüzdeki yarış olan Japonya Suzuka'ya da yeni bir motor güncellemesi gelecek. Güç konusunda daha da hızlanabiliriz. Aynı zamanda şu anda en hızlı ikinci araç konumundayız. Bakalım bu hafta sonu Singapur'da gece karanlığında bizleri neler bekliyor olacak. Videonun başında videoya beğeni atmayı unutmayın.
You're not currently in a rivalry.
1000 beğeniye yaklaşamıyoruz ama en azından o civarlara gelebilirsek güzel olur.
Sooner or later, you'll probably be asked by the media who you consider to be your rival.
Aynı zamanda 30.000 olmamıza çok az kaldı.
Think carefully who you select, as while you will receive acclaim for beating them,
Desteğinizi bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Önümüzdeki günlerde F1 Manager videolarını kaçırmamış olursunuz. Bu şekilde bildirimleri de açarsanız yeni videoları kaçırmazsınız. Ve önceki videoda söylediğim gibi iki kişiye ister PC ister PlayStation, Xbox fark etmez, F1 Manager hediye ediyorum. Çekilişimiz var. Instagram tarafındaki çekilişe katılmayı unutmayın. F1 Manager çekilişimiz var. Şimdi sıralama seansında Q1 seansındayız. İlk turumuz için piste çıkmış vaziyetteyiz. Sıralama seansı öncesinde antrenman turlarında artık lastik aşınması konusunda çok daha iyi bir aracımız olduğunu görebiliyorduk. Yarışta da muhtemelen bunu göreceğiz. Bu hafta sonundan sonra sonraki yarışta Suzuka ile beraber daha riskli şekilde taktikler uygulayabiliriz. Çünkü aracımızın aşınma konusunda iyi bir yol kat ettiğini biliyoruz. Q1 seansını 8 ve 10 olarak noktaladık. Q2'ye kalıyoruz. Şimdi Q2'deyiz. F1 2021'de 2019'da bile burada sürüş yapmak güzeldi. Halen daha güzel. Benim en sevdiğim pistler arasında ama gelen 2022 kuralları nedeniyle hani körblere dokunmak mümkün tabii ki ama körblere dokunduğunuzda araç yere yakın olduğu için farklı bir tepki veriyor. O nedenle 2021-20 dönemlerinde Singapur'da sürüş yapmak çok daha keyifliydi. İki araçla birden Q3'e kalıyoruz. Jenson Button Belçika Spa'da yarışı puan barajında bitirmişti. Monza'da yine puan alabildi. Bu hafta sonu bakalım bu seriyi devam ettirebilecek mi? Şimdi pole kapışması için piste çıkıyoruz ama pole alabilecek miyiz? Büyük bir soru işareti. Genellikle burada her zaman iyi performanslarım oldu. Geçen sene 2021 Ferrari kariyerinde My Team modunda güzel yarışlarımız olduğunu söyleyebiliriz. Evet, şimdilik 7. sıradayız. İkinci kez ve son kez piste çıkış yapıyoruz sıralama seansında. Birinci sektör sonlarına doğru gidiyoruz.
0.2 saniye civarında bir kazanç var. Önümüzde Ferrari pilotu Carlos Sainz. Umarım önümüzden çekilir. Evet, çok fazla zaman kaybettirmedi kendisi. Hemen çekildi. Önceden yapay zeka bu konuda bayağı sıkıntılıydı ama neyse ki çok daha iyi bir konumdayız önceki oyunlara göre. Bu arada F1 Manager'le ilgili şöyle bir geri dönüt bekliyorum. Hangi takımla başlayalım ya da hangi hikayeyi yapalım, bunu yorumlar kısmında bekliyorum. Açıkçası Williams, McLaren ve Aston Martin arasındayım. Aston Martin tarafında Vettel'i şampiyon yapmak biraz cazip geliyor. Williams'ı tekrar ayağa kaldırmak mümkün olabilir. Ya da 2019 dönemi için o dönemlerde McLaren'le şampiyonluğa ulaşmıştık. Hani belki bir tekrar McLaren'e geri dönüş yapar mıyız diye de düşünüyorum. Arada kaldım açıkçası. Yorumlar kısmında bekliyorum F1 Manager'le ilgili seri konusunda. 2 saniyelik bir kazancımız var. Çizgiyi geçeceğiz. Son virajı dönüyoruz. DRS'yi açıyoruz ve son sektördeki en iyi dereceyle geçici olarak 3. sıradayız. Sıralama seansının sonunda Fernando Alonso pole alırken Carlos Sainz 2.
Let's review our top three today. Fernando Alonso, Sainz, and George Russell.
sırada, biz ise 5. sırada seansı noktalamışız.
Skyline, Formula One returns once again to do battle in what tends to become something of an endurance race with a notorious sauna-like temperatures.
0.2 saniyelik farkla. Hani çok kötü değil. Farkın çok uçuk olduğunu söyleyemeyiz. Jenson Button da Q3'te bizimle beraber yer alacak.
Considering the rest of the grid, we have Russell, Leclerc, the owner driver, and Verstappen, Perez, Norris, Hamilton, and Kevin Magnussen, Zhou, Ocon, Alex Albon, and Tsunoda, Vettel, Mick Schumacher, Jenson Button, they've taken a grid penalty, and Robert Shwartzman, Oscar Piastri, Stroll, Latifi, and Pierre Gasly picks up the final grid slot.
Evet, ilk çizgide Ferrari'ler 3. sırada Russell, 4. sırada Leclerc, 5. sıradayız. 6. sırada Max Verstappen, 7 Sergio Perez, 8 Lando Norris, 9. sırada Lewis Hamilton ve 10. sırada Kevin Magnussen. Zhou 11. sırada, Ocon da 12. sırada. Lastik aşınması iyi olduğu için yarışta şöyle bir taktik yapabiliriz. İlk bölümü bayağı bir uzatırız. Hani güvenlik aracı çıkarsa, çünkü burada güvenlik aracı çıkma potansiyeli yüksek. Bedavadan bir pitle podyuma atabiliriz kendimizi. Hatta belki de galibiyete oynayabiliriz. Dediğim gibi duruma göre bakacağız. Aşınma istediğimiz seviyede olursa ilk bölümü 20. tura kadar uzatıp sonrasında yumuşak lastiklere geçebiliriz. Evet, formasyon turunun sonundayız. Önümüzdeki isimler Russell, Carlos Sainz ve Alonso. Tabii ki Leclerc de var ama o biraz daha içeride.
Superb parking there, mate. Let's make sure we get the edge on the surrounding drivers as the lights go out.
Temiz taraftan kalkacağız. Yani iyi bir start almamız söz konusu.
Keep an eye on the lights. The start sequence will begin as soon as the grid is formed.
Arka taraftaki isimlerin gelmesini bekliyoruz.
Be ready with the clutch.
Singapur'da gece karanlığında her şey hazır. Önümüzde Russell, Carlos Sainz, Fernando Alonso ve Charles Leclerc'le beraber güncellenmiş yeni aracımızla yarışa start veriyoruz. 5 kırmızı ışığın sönmesiyle. Önceki yarışın aksine çok iyi bir start alamadık ama Leclerc uçarak kalkmış oldu. İç çizgiyi tutuyoruz. Charles Leclerc ön taraftaki temas nedeniyle biraz momentum kaybetti ve Leclerc'i geçiyoruz. 4. sıra. Ön tarafta Russell'la Carlos Sainz arasında bir temas yaşandı az önce. Tabii bu da bizim işimize gelecek.
Uygun bir fırsat çıkarsa kendimizi podyum basamağında bulacağız. Büyük ihtimalle önümüzdeki iki isimden birisi pite girmek durumunda kalacak ve bu da podyum basamağına çıktığımızı gösterecektir. Alonso tabii ki bu fırsatı kaçırmadı ve çok rahat bir liderliğe sahip. Şimdiden önünü açmış oldu. İspanyol pilot 2010 yılında burada galibiyete ulaşmıştı. Ferrari ile Sebastian Vettel onu bayağı bir kovalamıştı ama geçememişti. Evet, Carlos Sainz Russell'ın arkasında çok fazla zaman kaybetti az önce körbe dokununca. Bariyerlere doğru yapışacaktık ama aracı kontrol altında tutuyoruz. Evet, birinci turun sonlarındayız. Carlos Sainz Russell'dan kurtulamadı. Pite doğru yönelecek muhtemelen ve evet, Mercedes pilotu çekildi. Bu arada Carlos Sainz son viraj çıkışında biraz afallamış oldu. Bayağı bir ivme kaybetti. Bu noktadan geleceğiz. İç çizgiden hatamızı yapıyoruz ve Ferrari'yi geçiyoruz. İkinci sıra. Fernando Alonso 4.2 saniyelik farkla önümüzde. Biz de bu şekilde Sainz'i geçiyoruz. Fırsattan istifade. Son virajda Russell'ın pite girişi Sainz'i biraz taklaya getirdi diyebiliriz. Sonrasında biz de bu fırsatı değerlendiriyoruz. Bakalım Alonso'ya Hollanda Grand Prix'si tarifesi uygulamak mümkün olacak mı? Fernando Alonso 4.2 saniyelik farkla önümüzde. Zandvoort'ta kendisine geçmiştik. Neredeyse 6 saniyelik farkı kapatarak. 4. turun başlarında farkın 4.7'ye çıktığını görüyoruz. Neyse ki Carlos Sainz'e göre daha hızlıyız. DRS mesafesinden çıkartıyoruz kendisini. Lastik aşınması güncellemesi geldiği için artık arka lastiklerimiz çok daha iyi bir çekişe sahip. Bu arada DRS'miz bozuldu. Ama şu anda DRS'ye ihtiyacımız yok. 6. turda Carlos Sainz arayı kapattı. DRS mesafesine geldi. İlk kez Carlos Sainz. Ama geçebileceğini pek sanmıyorum. Tempo olarak daha iyiyiz. Carlos'a göre sadece bu viraj çıkışında sanıyorum ki bir bug var. Çünkü çok iyi çekiş yakaladığımız halde araç birden frenliyor kendi kendine. Hani orada frenaj telemetri verisi çıkmıyor aşağıda ama yine de öyle bir hissiyat var.
Approaching the pit window now, and you're going to be on hards next time.
12. tura giriyoruz. Alonso ile fark 10.3 saniye civarında. Carlos Sainz 1.8 saniye geride. Charles Leclerc de oldukça yakın şekilde takip ediyor Carlos'u, Ferrari'deki takım arkadaşını. Şu anda bildiğim kadarıyla şampiyona lideri Leclerc. Alonso çok yakın. Bu yarışı kazanırsa Alonso bayağı bir fark kapatacaktır Leclerc'e. Monza'da çünkü yarış dışı kalmıştı. Mekanik bir sorunla Fernando Alonso. Leclerc'in ilk şampiyonluğu mu gelecek yoksa Alonso 3. şampiyonluğuna mı ulaşacak? Yorumlar kısmında Bu tahmininizi bekliyorum. Sene sonunda göreceğiz. Tabi isterdik ki aralarından sıyrılıp şampiyonluğu biz alalım ama maalesef öyle bir durum yok gibi. Gelecek sene için çalışmaya devam edeceğiz. Şu ana kadar en azından bir Ferrari ile mücadele edebiliyoruz. Alonso bayağı uzadı ama yarışın başında yakın olabilseydik durumlar farklı olabilirdi. Hani Sainz-Russell mücadelesi sonrasında ara bayağı bir açıldı. Arka tarafta bu arada Sainz pite geldi. Alonso dışarıda, Leclerc de yoluna devam ediyor. Lastik aşınması çok iyi konumda. O nedenle 5 tur daha dışarıda kalacağız. Olur da bir güvenlik aracı gelirse işte o zaman seyredin siz seyir zevkine. 20. turun sonunda bekledik bekledik ama bir türlü güvenlik aracı gelmedi. Pit stop için pitteyiz. Yumuşak lastiklere geçeceğiz. 11 tur boyunca eski aracımız olsa dayanmazdı ama bu araca güveniyorum. Aslında zaten bu sinyalleri ilk bölümde vermiş oldu araç bize. Yumuşak hamura geçiyoruz ama sol arka lastiği çıkartamadılar. Umuyorum ki arka taraftaki Leclerc Sainz'e geçilmeyiz. Şu anda geliyorlar. Start finish düzlüğünde bu ikili 4.6 saniyelik pit stopla yarışa dönüyoruz.
All right, we'll be doing one more stop today, one stop left of this strategy.
Muhtemelen geçileceğiz ya da kıl payıyla önde kalacağız. İkisine birden geçiliyoruz. Harbiden şaka gibi ya. Normal şartlar altında 3 saniyelik bir pit stop yapsalar bile önde olacaktık. Şimdi Ferrari pilotlarının, özellikle Sebastian Vettel'in neler hissettiğini daha iyi şekilde anlıyoruz. Bunu bu şekilde yapan olası bir şampiyonluk yarışında bizi darmaduman edecektir. O arka taraftaki isimleri kovsak yeridir gerçekten. Tekrardan bir takibe başlıyoruz. Önümüzde büyük bir iş var. İki sıra birden kazanmak zorundayız. En azından lastik avantajımız var. Yumuşak hamurda olduğumuz için daha hızlı olacağız önümüzdeki iki araca göre. En çok bu köprü bölümünde zaman kaybediyorlar. Lastik farkını burada daha net şekilde görebiliyoruz. DRS açmış olduk ama o da Carlos Sainz'den DRS aldığı için bu bölümde bir atak şansımız yok gibi. Büyük olasılıkla birinci sektör sonunda bir geçiş hamlesi görebiliriz. 2019 yılında Sebastian Vettel bayağı geçiş yapmıştı burada. 2016 yılında da yarışa son sıradan başladığı halde 5. sırada finish görmüştü diye hatırlıyorum. Singapur'daki en başarılı isim konumunda kendisi.
Evet, şimdi start finish düzlüğüne yaklaşıyoruz. 0.4 saniyelik bir fark var. Burada biraz arayı açmış oldu.
We're approaching the pit window now, and you're going to be on hards next time.
Son iki yarıştır nedense düzlük hızında sıkıntı yaşıyoruz. Viraj performansı düzelirken düzlük hızı sıkıntılı bir konumda, ufak bir temas yaşadık Charles Leclerc'le. Şimdi DRS düzlüğüne çıkacağız. En yakın olduğumuz an Leclerc'e DRS açıyoruz. Hava koridorundayız. Çok yakın olduğumuz için yüksek bir hız farkıyla geleceğiz. Dış taraftan yarış çizgisinden geliyoruz. Son anda üstümüze doğru kapanmayı denedi. Birinci sektör sonunda çok geç frenaj yapıyoruz Charles Leclerc'e ve bayağı bir boşluk bıraktık kendisine. Yoksa temas yaşayacaktık. İşte olayın tekrarı, geçişin tekrarı daha doğrusu. Leclerc'in açısından bakıyoruz. Önde kalabilmek adına bayağı bir geç frenaj yapmış. Ama pek fazla direnemedi kendisi. Sırada Carlos Sainz, Ferrari pilotu var. Birinci sektörde en iyi dereceyi kaydettik. Muhtemelen bir sıkıntı çıkmazsa bu yarışı ikinci sırada bitireceğiz gibi görünüyor. Daha ilerisi mümkün değil. Sainz de Leclerc'de olduğu gibi çekiş konusunda sıkıntı yaşıyor gördüğünüz üzere. DRS'yi açıyoruz. Hava koridorundayız. Dışarıya geçeceğiz. Carlos Sainz iç tarafta. İkinci sektörü noktalıyoruz. Bu bölümden gelmeye devam ediyoruz. Ferrari içeride, BMW dışarıda. Lastik lastiğe muazzam bir savaş var Singapur'da. Dış taraftan zorlamaya devam ediyoruz ve harika bir geçiş. Harika bir geçiş yapıyoruz İspanyol pilot Carlos Sainz'e. İkinci sıra. İkinci sırayı alıyoruz. Zorlayarak Ferrari'yi geride bırakıyoruz böylelikle. 22.7 saniyelik farkla Alonso önümüzde ama pek yaklaşamayız kendisine. İkinci sırada bizim için iyi bir sonuç olacaktır. Bu şekilde yarışı bitirirsek.
Check your MFD for a new strategy option.
26. turda biraz yakıt ve lastik tasarrufu yapmaya başladık.
Dropping a second a lap to the car behind. 1 second.
Özellikle yakıt konusunda biraz sıkıntımız var. Yoksa aşınma konusunda çok büyük bir problem yok. 26. turun ikinci sektörünü bitiriyoruz. Yarışın bitimine 5 tur var ve arka tarafta sarı bayraklar çıkmış durumda. Bir güvenlik aracı gelirse güzel olacak.
Green flag.
Bekliyoruz. Leclerc yarış dışı. Hadi artık bir güvenlik aracı görelim.
There's a new strategy available on the MFD.
Singapur'da ve güvenlik aracı geldi. Bu da bizim için bir fırsat olacaktır Alonso'ya karşı. Neden yarış dışı kalmış bir bakalım.
Okay, slow down, slow down.
Mekanik bir sorun. Honda motoru iflas etti. Bu şekilde önceki yarışta Fernando Alonso yarış dışı kalmıştı. Güvenlik aracı işleri biraz karıştıracak. Tabi lastiklerimiz taze değil ama yine de bir şansımız olacaktır Ferrari pilotu Fernando Alonso'ya. Buradan yarışı kazanırsak harika olacaktır ama önümüzdeki Nicolas Latifi biraz sıkıntı çıkartabilir. Yarış tekrar başladığında keşke önümüzde olmasaydı.
Bu pek iyi olmadı açıkçası.
Here we go racing again.
O da yumuşaklara sahip.
The safety car is in this lap.
Williams pilotu ve en iyi dereceye sahip.
When the field accelerates, remember there's no overtaking until the timing line.
Onu da söyleyelim. Yarışın en hızlı turu Latifi de şu anda.
Safety car in this lap.
Bir denedim kendisini geçmek için ama oyun izin vermiyor.
You've got to give that position back, mate. We're under safety car conditions and you can't overtake.
Latifi olmasa Alonso'nun peşinde olacaktık ama Latifi zaman kaybettirecek.
Return the position.
Son viraj çıkışında uygun bir anı kolluyoruz. Latifi'nin yanındayız. Yarış tekrar başlamak üzere. Alonso'nun kontrolü altında ve yeşil bayraklar sallandı. Fernando Alonso'nun peşindeyiz.
Okay, clear.
Ferrari ile BMW'nin galibiyet savaşını göreceğiz.
Okay, so we're leading our teammate by 9.2 seconds.
Arka tarafta yine sarı bayraklar var. Birazdan olaya bakacağız.
The car behind is a full second down on you.
Şu anda Alonso'nun peşindeyiz ve Max Verstappen yarış dışı, Carlos Sainz o da yarış dışı.
Okay, information on Verstappen.
Son anda ortalık karıştı. F1 2019 Red Bull kariyerinde Singapur'da büyük bir kaza görmüştük.
Okay, there's been an incident on track resulting in loose debris. Fortunately, the marshals...
Acaba yine benzer bir olay mı yaşandı? Birinci sektör sonunda yaklaşmış olsak da Fernando Alonso'ya atak mesafesine gelemiyoruz. Zorlamaya devam edeceğiz. Güvenlik aracı 20. tur civarında gelseydi müthiş olurdu ama maalesef gelmedi. Yine de bir şansımızı deniyoruz Alonso'ya. Olur da hata yaparsa kendisini geçebiliriz. Ki onun da şu anda lastik konusunda çok iyi olmadığı ortada. Viraj çıkışlarında zorlanıyor kendisi. Bakın yine aynı yerde tamamıyla var ama ona rağmen geriye düşüyoruz. Bu arada Max Verstappen işte bu şekilde Carlos Sainz ile temas etmiş. Sainz Latifi'yi geçerken burada ufak bir temas sonrasında Verstappen sağ taraftan girmiş Carlos'a. Son tura giriyoruz.
Okay, this is your final lap of the race.
Alonso ile fark 0.7 saniye. DRS falan da yok. DRS olsa da geçebilir miyiz? O da pek sanmıyorum açıkçası. Yine de ikinci sıra fena olmayacaktır.
You're increasing the gap to the car behind by a few seconds per lap.
Monza'daki sonuç sonrasında burada ikinci sırada finish görmek gayet iyi bir sonuç olacak bizim için.
Keep it up.
Aşınma konusunda dediğim gibi halen daha iyi bir konumdayız. Damalı bayrak sallandı ve son virajı dönüyoruz. Havai fişekler altında Fernando Alonso galibiyete ulaşırken bu arada Latifi son anda ortamızdan geçiş yaptı.
Good finish. You stepped up and achieved what we asked. Good job.
Alonso bu şekilde şampiyonada liderliğe yükseldi.
Help them deliver this result.
I think that smart tyre management on track and very smooth driving definitely assisted in their victory today.
Hollanda Grand Prix'sinde Zandvoort'ta galibiyete ulaştıktan sonra tekrar podyumdayız.
That combination meant they got the absolute maximum out of their
Ama bu kez ikinci sırada finish görüyoruz. Lando Norris podyumda Monza'da bayağı bir zorlamıştı bizi ama bu hafta sonu pek yakınımıza gelemedi İngiliz pilot.
Who do you pick?
I think for driver of the day, I'd probably pick Lando Norris.
Jenson Button puan alamamış maalesef. Ama grid cezası almıştı.
He lived up to every inch of his reputation today, and I think he'll be going home, quite rightly, a bit proud of himself.
17. sıradan başladı. Yoksa puan alırdı kendisi. Pilotlar Şampiyonası'nda 8. sıradayız. Takımlar Şampiyonası'nda 5. sırada kalmaya devam ediyoruz. Japonya Grand Prix'sine bir güç ünitesi güncellemesi gelecek. Güç artışı konusunda umarım başarılı olur. Yine tabii ki diğer güncellemelere bakacağız. Aerodinami ve motor konusunda bir güncelleme yapabiliriz. Evet, bu şekilde bir videonun daha sonuna geldik. Yine dediğim gibi bana destek olmak isterseniz abone olmayı unutmayın. 30.000 olmaya çok az kaldı. Videoya da beğeni atarsanız güzel olur. Beni sosyal medya hesaplarımdan Instagram, Twitter ve Twitch hesabımdan da takip edebilirsiniz. Discord sunucumuz da mevcut bu arada. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.